Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Şu dönemlerde Yalı Çapkını dizisinde başrolü oynayan Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'na dergi çekimleri için teklif geçmişti. Genç ikili bir derginin çekimleri için kamera karşısına geçti. İşte çekimlerin kamera arkasından Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'nun samimi görüntüleri ortaya çıktı. Yeni gelen kareleri sizler için videomda düzenledim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz kareleri beğeniyorsanız kanalımı izlemede kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.